Geri çıkmalıyız arkadaşlar. Geri arkadaşlar, geri. Bir saniye.
İlgili hazırlamış olduğumuz görseller şu anda yayınlanmakta olup projemizle ilgili slaytlar ardı ardına verilmektedir. Ayrıca ek dairemiz haftanın tüm günü sabah 10 ile 20 arasında ziyaretçilerimize açıktır. Satış temsilcilerimiz gelen misafirlerimize hem bilgi vermekte hem de hazırlamış olduğumuz örnek dairemizde tanıtım yapmaktadırlar.
Bir basın bülteni rica edelim.